Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve zekkir fe inne zikra tenfa'ul müminin. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Cenab-ı Hak bu mübarek, bereketli aydan, onun feyzinden doya doya, kana kana bize yaşamayı nasip eylesin. Ve bizi sağlık, sıhhat, afiyetlikle daim eylesin kıymetli kardeşlerim. Sizlere kıymetli kardeşlerim, bu sohbetimizde çok önemli, çok can alıcı bir mevzudan, bir konudan bahsetmek istiyorum. Kıymetli kardeşlerim, <clears throat> bu mevzu Cenab-ı Hak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hep bize bunu öğütlemiş. Kur'an-ı Kerim'de ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesinde biz bunu hep görüyoruz. O mevzu da şu: Allahu Teala'nın sevdiği, razı olduğu kullar kimlerdir? Onun sevgisine, onun rızasına mazhar olmuş kullar kimlerdir? Sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum kıymetli kardeşlerim. Bu konuyu anlayabilmek için şöyle bir ayet-i kerimelerden, Kur'an-ı Kerim'den, ayet-i kerimelerden hatırlatmada bulunmak istiyorum. Vaazımızın başında söylemiş olduğum ayet-i kerime, Zariyat suresindeki ayet-i kerime de Cenab-ı Hak Resulullah'ın şahsında bütün müminlere, bizlere şöyle hitap ediyor. Sen öğüt ver ey Habibim, hatırlat. Öğüt vermek, hatırlatmak müminlere fayda verir diyor. Bir başka ayet-i kerime okuyalım kıymetli kardeşlerim. Furkan suresinden. Bismillahirrahmanirrahim.
وَالَّذ۪ينَ اِذَا ذُكِّرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ لَمْ يَخِرُّوا عَلَيْهَا صُمًّا وَعُمْيَانًا. O müminlere ki Cenab-ı Hak Furkan Suresinin o son ayetlerinde müminlerin özelliklerini sayarken o müminlere hatırlatmak, söz söylemek, tembihatta bulunmak, onlar bu hatırlatmayı, o tembihatı, o sözü duydukları zaman, Allah'ın ayetleriyle karşılaştıkları zaman o ayetlerine, Allah'ın ayetlerine sağır, dilsiz ve kör kesilmezler diyor Cenab-ı Hak. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, sizlere Kur'an ayı, Ramazan ayında Cenab-ı Hakk'ın ayetlerinden, Resulullah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden söz etmek ve hatırlatmak istiyoruz. Efendim kendimiz, şahsımız, ailemiz, çocuklarımız sadedinde onlarla ne yapalım? Öğrenelim, bunları yayalım, kendimiz yaşayalım, öğretelim. Biz bu duygu ve arzu içerisindeyiz. Dolayısıyla bu ayet-i kerimeleri dikkatle dinleyelim. Sizlere değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de kimleri seviyor? 9-10 ayetten Allahu Teala'nın hangi kullarını sevdiğini ifade eden ayetleri ve meallerini okumak istiyorum. Yalnız tabii ki bu ayetlere geçmeden önce Buhari'nin Rikak babında geçen bir hadis-i şerif var ki bu hadis-i şerifi çok iyi öğrenip akabinde değerli kardeşlerim öğreneceğimiz ayet-i kerimelerin anlamlarını, konularını bu öğrenmiş olduğumuz hadisin üzerine, manası üzerine bina etmemiz gerekiyor ki böylelikle böyle ikisi bir tamam olsun ve etki ve tesirini halkını üzerimizde göstersin istiyoruz değerli kardeşlerim. Bakınız, sıkıntılı günlerden geçiyoruz. Cenab-ı Hak bizleri imtihan ediyor. İnsanları imtihan ediyor. Hemen bu malumlarınız olduğu üzere bu korona virüsle alakalı başlangıçta bütün otoriteler, tıp otoriteleri bize neyi söylediler kıymetli kardeşlerim? İnsana bir yarasadan, efendim farklı hayvanlardan geçtiğini söylediler. Bu bize neyi hatırlatıyor kıymetli kardeşlerim? Bu bize dinimiz İslam'ın ne kadar ulvi, ne kadar kıymetli, ne kadar değerli, Cenab-ı Hakk'ın bizler için ne kadar beğenip bizim için, bizim kendi nefsimiz için, bizim kendi canımız ve hayatımız için ne kadar ulvi bir din gönderdiğini bize göstermekte kıymetli kardeşlerim.
Kur'an-ı Kerim'de zaten Cenab-ı Hak Maide suresinde öyle buyurmuyor muydu? El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti. Sizin için bu dini kemale erdirdim, beğendim ve size bunu öğrettim, bu nimetimi böylelikle tamamladım diyordu Cenab-ı Hak. Demek ki dinimiz İslam mükemmel bir din değerli kardeşlerim. Biz bu ayet-i kerimeden bunu anlıyoruz, bunu öğreniyoruz. Dinimiz o kadar güzel ki dinimizi yaşamak, hayatımıza aksetmek, aynı zamanda hayatta kalmak, yaşamak demektir değerli kardeşlerim. En güzel şekilde yaşamak demektir. Bunu nereden çıkartıyorsunuz hocam diye soracak olursanız yine Kur'an-ı Kerim'den Enfal suresindeki ayet-i kerimeyi hatırlayıverelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenü stecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'akum limâ yuhyikum. Ey iman edenler! Allah ve Resulü size hayat verecek şeyleri sizi davet ettiği zaman, çağırdığı zaman ona hemen uyun, icabet edin buyurmuyor muydu bu ayet-i kerimede? Çok ilginç değil mi? Cenab-ı Hak ayet-i kerimede size hayat verecek şeyden bahsediyor. Hayat verecek. Demek ki dinimiz, dini mübini İslam'ı bütün kafesiyle, her şeyiyle yaşamak bizi ve ailemizi, bütün insanlığı, bütün müminleri, inananları böyle güzel bir hayat yaşamaya sevk edecek. Zaten Kur'an-ı Kerim'de yine Nahl suresinde ayet-i kerimede Cenab-ı Hak <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve mu'minun felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Kadın erkek kim ki diyor salih amel işlerse, salih amellerle hayatını bezerse onlara çok güzel bir hayat yaşatacağız diyor Cenab-ı Hak. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, dinimizi yaşamak, özümsemek, benimsemek aynı zamanda en güzel hayatı yaşayacağımız anlamına geliyor. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bize neleri yiyeceğimizi, neleri yemeyeceğimizi, murdarı, pis olan şeyleri açıkça ayan beyan etmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize bunları göstermiş, öğretmiş. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de efendim sizin için temiz ve en iyi olanlarını seçip beğendik. Onları yiyin, onları tüketin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve külû mimma razakakumullahu halalen tayyiba. Sizin için temiz ve iyi olanları tüketin, yiyin diye zaten ayet-i kerimede söylüyor. İnsanlık sapkınlıklarından dolayı, fütursuzca hareket etmesinden dolayı, hırsından dolayı, bu dini mübini İslam'ı kabul etmemesinden dolayı, yaşamamasından dolayı gördüğünüz gibi hepiniz sosyal medyadan, televizyonlardan takip ediyorsunuz kardeşlerim.
Adamlar yarasa yiyorlar, köpek yiyorlar, efendim tırnaklı hayvanları tüketiyorlar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün bunların hepsini bize haram kılmıştır. İşte böyle salgın hastalıklar efendim ürüyor, insanları sarıp sarmalıyor, kuşatıyor. Cenab-ı Hak bizleri, ailemizi, bütün inananları muhafaza etsin. Onun için dinimizi güzel yaşamak gerekiyor. Kendimizi Rabbimize sevdirmemiz gerekiyor. Onun rızasını her daim, her yerde aramak gerekiyor, gözetmek gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Efendim Rabbimizin bizi sevdiğini, hangi amelleri, hangi tavrı sergilediğimiz zaman bizi sevdiğini beyan eden ayet-i kerimelere geçmeden önce şu hadisi okumak istiyorum kıymetli kardeşlerim. Yani orijinalinden de okuyalım da böyle kulaklarımız duysun Resulullah'ın o bizzat söylediği sözleri. Kulaklarımız efendim, gözlerimiz efendim o seslerle çınlasın, böyle yankılasın, bize bereketler getirsin diye kıymetli kardeşlerim orijinalinden okumak istiyorum. An Ebi Hureyre radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allaha kâle men âde li veliyen fekad âzentuhu bil harbi ve mâ tekarrabe ileyye abdi bi şey'in ehabbe ileyye mimme ifteraztu aleyhi ve mâ yezalu abdi yetekarrabu ileyye bin nevafil hatta uhibbehu fe izâ ahbebtuhu kuntu sem'ahu ellezî yesma'u bihi ve basarahu ellezî yubsiru bihi ve yedehu elletî yebtişu biha ve riclehu elletî yemşi biha ve in se'eleni le'u'tiyennehu ve le'in isti'azeni le'u'izennehu ve mâ teraddethu an şey'in enna fa'iluhu teraddudi an nefsil mümini yekrahul mevte ve ene ekrahu mesaeteh. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz Allah Tebareke ve Teala şöyle buyurmuştur. Resulullah hadis-i şeriflerde eğer böyle başlamış ise değerli kardeşlerim, bu hadis-i şerif kutsi bir hadis-i şeriftir aynı zamanda. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Cenab-ı Hak şöyle buyurdu diyor Peygamberimiz. Kim benim dostuma, dostlarıma, velime düşmanlık yaparsa ben de ona harp ilan ederim.
Kulum kendisine farz kıldığım bir şeyden bence daha sevimli olan bir şey ile bana yaklaşamamıştır. Kulum farzların dışındaki nafile ibadetlerle bana sürekli yaklaşır. Sonunda ben onu severim. Bakın değerli kardeşlerim, burası çok önemli. Ben onu severim diyor Rabbimiz. Onu sevdiğim zaman, sevdiğimde duyan kulağı, gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Benden bir şey isterse onu kendisine veririm. Bana bir şeyden dolayı sığınsa onu korurum. Yapacağım bir şeyde mümin bir kimse hakkındaki şu tereddüdüm gibi bir tereddüt göstermedim. Mümin kul ölümden hoşlanmıyor, ben de onun hoşlanmadığını istemiyorum buyurdu demiştir Ebu Hüreyre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den. Gördüğünüz gibi değerli kardeşlerim, bu hadisi şerif Rabbimizin kendisine nafile ibadetlerle ve onun dışında yapıp ettiği müminin salih amellerle ona yaklaştığını, böylelikle Rabbimiz o kulunu sevdiğini beyan ediyor. Rabbimiz bir kulunu severse, bu hadis-i şerifte şunu görüyoruz değerli kardeşlerim. Duyan kulağı, gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Benden bir şey isterse onu kendisine veririm. Yani dualarına icabet ederim. Bana bir şeyden dolayı sığınsa onu korurum diyor. Hadis-i şerifin burası çok önemli değerli kardeşlerim. Onun için biz hayatımız boyunca ne yapıp edip biz kendimizi Rabbimize sevdirmeliyiz. Rabbimize sevdirmenin yollarını arayıp yollarını gözetmeliyiz. Bu yollarda daima yürümeliyiz. Bu fırsatları her daim değerlendirmeliyiz. Diyeceksiniz ki hocam peki biz neler yapar isek Rabbimiz bizi sever. İşte bizzat Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de, ayet-i kerimelerde efendim müminler hangi özelliklere sahip olurlarsa, neler yaparlarsa onları seveceğini bize açıkça beyan ediyor. Hani hadis-i şerifimizin burasında önemli olan yer üzerinde durduk ama şurayı da hemen ifade edelim. Diyor ki Cenab-ı Hak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte onu öyle söylüyor. Ben onu severim, farzlardan başka bir dışında nafile ibadetlerle bana sürekli yaklaşır. Hadisin başında kim benim velime düşmanlık ederse diyor ya, harp ilan ederim. Veli. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de sizlere iki ayet-i kerimede velinin kim olduğunu da ifade ediverelim. Ali İmran suresindeki ayet-i kerimede Rabbimiz Vallahu veliyyül müminun.
Cenab-ı Hak ayet-i kerimede iman edenler, müminler Allah'ın dostudur diyor. Casiye suresindeki ayet-i kerimede de Vallahu veliyyül müttakin. Müttakiler, takva sahibi olanlar, Allah'a karşı sorumluluk bilincinde olanlar, onlar da Allah'ın dostudur diyor. Dolayısıyla iman edenler, takva sahibi olanlar, salih amel işleyenler hepsi Allah'ın dostlarıdır. Efendim buna böylece de değinmiş olalım. Efendim ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hak bakınız kimleri sevdiğini bize söylüyor. Birinci ayet-i kerime değerli kardeşlerim Ali İmran suresi 31. ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Demek ki bu ayet-i kerimede açıkça neyi görüyoruz? Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sünnet-i seniyesine tabi olacağız. Onu kendimize örnek alacağız değerli kardeşlerim ve onu çok çok seveceğiz, ona tabi olacağız. Ayet-i kerimenin devamında çünkü Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir buyurmakta. Demek ki sünnet-i seniyeye bağlı olmak, Resulullah'ı örnek almak, Resulullah'ın yaşadığı gibi İslam'ı yaşamak Cenab-ı Hakk'ın sevgisine mazhar olmamıza sebep oluyormuş. Onun için değerli kardeşlerim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını iyi okuyalım, iyi öğrenelim. Mesela burada hemen bir kitabın da tanıtımını yapalım, hatırlatalım sizlere. Tirmizi'nin Şemail-i Şerifi var. Alalım, okuyalım, ailecek okuyalım değerli kardeşlerim. Şöyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem günlük hangi günde neler yapıyor, neleri uyguluyor. Hani mesela elbisesini sağdan giymek, efendim misvak kullanmak, yemeğe otururken besmeleyle başlamak, hemen böyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den hatırımıza gelen sünnetleri hatırlayıverelim. Bütün bunları şöyle bir süzgeçten geçirip öğrenelim değerli kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesine uymak demek ki Allah'ın sevgisine ulaştırıyor bizi Rabbimiz. Ona uyduğumuz zaman, onu sevdiğimiz zaman efendim ne yapıyor? Bizi seviyor. Zaten Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak müminleri tarif ederken Ahzab suresinde Bismillahirrahmanirrahim. Ennebiyyü evlâ bil müminine min enfusihim. Müminlere diyor Cenab-ı Hak, Peygamberleri canlarından daha evladır diyor. Canlarımızdan bile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize daha evla olacak, daha sevimli olacak. Canımızdan bile daha fazla seveceğiz. Ona bol bol salatü selam getirip sünnet-i seniyesini hayatımıza indireceğiz, uygulayacağız değerli kardeşlerim. Rabbimizin sevdiği ikinci sıradaki kullar, müminler kimlermiş değerli kardeşlerim? Ali İmran suresi 76. ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Bela men evfâ bi'ahdihi vettekâ fe innallâhe yuhibbul muttaqîn. Allah takvayı ve muttakileri sever. Sakınan, sorumluluk bilincinde olan, her daim haramlardan kaçınıp günaha düşmeme endişesiyle yaşayan, neyin haram, neyin helal olduğunun bilincinde olarak hayatını idame ettiren. Hazreti Ömer radıyallahu anh ne diyordu? Takvayı tarif ederken, dikenli bir yolda ayağına diken batmadan nasıl ki o yolu seçerek yürümek ise, hayatımız boyunca da haramlara düşmeden, günahlara düşmeden kendimizi sakındırarak gitmeyi neye benzetiyordu? İşte buna benzetiyordu Hazreti Ömer radıyallahu anh. Allah onlardan razı olsun. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, ayet-i kerimede Rabbimiz kim sözünü yerine getirir ve Allah'a karşı gelmekten sakınırsa, yani takvalı olursa, şüphesiz Allah takvalı olanları sever buyuruyor. Onun için muttaki olacağız değerli kardeşlerim. Takva ehli olacağız. Böylelikle Rabbimizin sevgisine mazhar olacağız. Üçüncü sırada değerli kardeşlerim, Allah ihsanı ve muhsinleri sever. Ayet-i kerime hem Ali İmran suresinde hem Maide suresinde efendim muhsinlerle alakalı birkaç yerde ayet-i kerime var. Ama ayet-i kerimeyi okuyuverelim değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. وَاَنْفِقُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَلَا تُلْقُوا بِاَيْد۪يكُمْ اِلَى التَّهْلُكَةِ وَاَحْسِنُوا اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. İyilik edin, ihsanda bulunun. Şüphesiz Allah iyilik edenleri, ihsanda bulunanları sever. Onlar bollukta ve darlıkta Allah yolunda harcarlar. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Öfkelerini tutarlar, yenerler ve insanlar affederler. Allah iyilik edenleri, iyi olanları, Allah'ı görüyormuşçasına, Resulullah bir hadiste öyle tarif ediyordu ihsanı, görüyormuşçasına efendim hayatı yaşamak. Sen onu görmesen de onun seni gördüğünün bilinciyle hayatı yaşamak değerli kardeşlerim, Rabbimizin bizi sevgisine mazhar kılıyor. Onun için muhsinlerden olmak gerekir. Yüce Rabbim <clears throat> bizleri muhsinlerden olan kullarından eylesin. Efendim dördüncü sırada Allah adaleti ve adil müminleri sever.
Efendim Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha yuhibbul muqsitin. Bu ayet-i kerime Kur'an-ı Kerim'de farklı farklı yerlerde aynen geçmekte, tekrarlan geçmekte değerli kardeşlerim. Maide 52, Mümtehine 4, Hucurat 9, Maide yine 42. Cenab-ı Hak şöyle buyurmakta: eğer hükmedecek olursan aralarında adaletle hükmet. Adil olmak gerekiyor. Çünkü Allah adil davrananları sever. Her işimizde, her tavrımızda, her insanlarla olan münasebetlerimizde kıymetli kardeşlerim, adil olmak gerekiyor, adaleti gözetmek gerekiyor. Böylelikle Rabbimizin sevgisine mazhar oluyoruz. Allah tevbe ve tevbe edenleri sever değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha yuhibbut tevvabine ve yuhibbul mutetahhirin. Şüphesiz Allah çok tevbe edenleri ve tertemiz olanları, günahtan arınarak hem manen hem de maddi kirlerden temizlenerek tertemiz olanları Cenab-ı Hak ayet-i kerimede ne buyuruyor? Sevdiğini söylüyor. Onun için çok çok tevbe ve istiğfar edeceğiz. Bir mümine yaraşır şekilde de tertemiz olacağız ki Rabbimizin sevgisine mazhar olacağız. Değerli kardeşlerim, Allah sabrı ve sabreden müminleri sever. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve's salah. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve's salah. İnna Allaha yuhibbus sabirin. Allah sabredenleri sever bu ayet-i kerimede. Ey iman edenler, Allah'tan sabırla, namazla yardım isteyin ki Allah sabredenleri sever buyuruyor. Onun için sabırlı olacağız. Sabrı şöyle tarif edelim değerli kardeşlerim. Günaha düşmemek için kendimizi tutmanın adı sabırdır değerli kardeşlerim. İbadet ve taate, kulluğa, namaza, helal dairesi içerisinde yaşamaya gayret etmenin, bu konuda azimli, kararlı, sebatkar bir şekilde tavır sergilemenin adı da değerli kardeşlerim sabırdır. Onun için sabırlı müminler olalım. Efendim 7. madde, Allah cihad yapanları sever. Allah yolunda cihad edenleri sever. Cihadı şöyle tarif ediyoruz değerli kardeşlerim. Allah'ın adını, dinini öğrenmek, öğretmek, yaşamak, yaymak ve muhafaza etmek için gösterilen bütün çaba ve gayretlere biz ne diyoruz? Cihad diyoruz değerli kardeşlerim. Onun için bütün bu çabalar sergileyenlere Cenab-ı Hak onları seveceğini söylüyor. Ayet-i kerimeyi okuyalım. İnna Allaha yuhibbu'llezine yuqatilune fi sebilihi saffen keennehum bünyanun mersus.
Saf suresi 4. ayet-i kerime, hiç şüphe yok ki Allah kendi yolunda duvarlar gibi birbirine kenetlenmiş bir bina gibi saf bağlayarak mücahede edenleri, cihad edenleri, saf tutanları sever diyor. Cenab-ı Hak 8. maddede فَاِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ. Allah kendisine tevekkül edenleri sever. فَاِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bir kere de karar verip azmettin ve artık Allah'a tevekkül et. Ona dayanıp güven, şüphesiz Allah tevekkül edenleri sever. 9. madde ve son olarak toparlıyorum değerli kardeşlerim. Allah müminlere karşı Allah alçak gönüllü, müsamahakar, böyle şefkat ve merhametle davrananları da sever. Maide suresi 54. ayet-i kerimede Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu men yartedde minkum an dinihi fesevfe ye'tillahu bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbunehu ezilletin alel müminine izzetin alel kafirin. Diyor ki Cenab-ı Hak, ey iman edenler, Allah'ın dininden kim dönerse, ki müminler Allah'ın dininden dönmezler, kim dönerse Allah öyle bir mümin topluluğu ortaya getirir ki, ortaya çıkarır ki Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Onlar müminlere karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı güçlü ve onurludurlar. Onun için değerli kardeşlerim, bütün bu sayıp okuduğumuz ayet-i kerimeleri, hadis-i şerifleri şöyle hafızamızda tekrarlayalım, hayatımıza indirelim, örnek alalım. Rabbimizin rızasını kazanmak için bunları hayatımızda uygulayalım. Cenab-ı Hak bizi sevdiği kullar zümresine ilhak eylesin, bizlerden razı olsun. Efendim, Ramazan-ı Şerifimiz hayırlı ve mübarek olsun. Günümüz hayırlı olsun. Allah'a emanet olunuz. El Fatiha.